Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Ajax Paderborn maçını oynayacağız değerli izleyenler. Daha önce Ajax Meppen maçını da yapmıştık, hatırlayacaksınız değerli izleyenler. Dilerseniz maça geçelim. Maçla ilgili bilgilere de başlayalım. Değerli izleyenler, Ajax ve Paderborn daha önce 2021 yılında geçen sene ayın 10'unda karşı karşıya gelmişlerdi değerli izleyenler. Orada 4-1 Ajax kazanmıştı. Golleri Haller, Kudüs, Danilo ve Labyad atmıştı. Haller şimdi Dortmund'da değerli izleyenler. Onun dışında ise değerli izleyenler Ajax ilk hazırlık maçını da yaparak sezona merhaba dedi değerli izleyenler.
Ready for a bit football.
Meppen'e karşı 3-0'lık bir galibiyetle başladılar.
City.
Paderborn ise
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone.
hazırlık maçlarında çalkantılı bir dönemden geçiyor değerli izleyenler. 4-3 Minnesota'ya kaybettiler. Ardından 2-1 Forward yendiler.
Player
Sonrasında 2-2 berabere kaldılar Verli. Şimdi Ajax oynayacaklar. Ardından Bochum ve Osnabrück'la oynayacaklar değerli izleyenler.
Thanks, Derek. Well, often we talk about players
Ajax'ın hazırlık kampı ise Paderborn, Salzburg ve Frankfurt. Özellikle Frankfurt maçı çok heyecanlı geçecektir.
players that football game. Which of these teams has the right attitude today is the big question.
İki takıma da başarılar diliyorum. Ben spikeriniz Batuhan Gürüt. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Klaassen bugün yedekler arasında değerli izleyenler.
So it's important that the midfield give support to the striker whenever the ball goes wide.
Meppen maçında çok etkiliydi. Blind ilk 11'de ve
To be isolated.
maça Ajax başlıyor. İki takıma da başarılar diliyorum. Alvarez bugün ilk 11'de yine Daley Blind, Van Axel Donge ilk maçta da ilk 11'de değerli izleyenler. Bugün de ilk 11'de Timber, Berghuis, Timber. Özellikle Twente'den gelen, yanlış hatırlamıyorsam Prix olması lazım ya da ismini hatırlayamadım şu an, fakat onu da ilk maçta değerlendirmişti. Bugün yok değerli izleyenler. İlk maçta tam bir Young Ajax vardı. Bu arada iyi bir pas. Araya doğru mu? Blind çok güzel bir müdahale.
efficiency personified.
Güzel bir müdahale değerli izleyenler. Van Axel Donge.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events? No reason at all why it won't be this man, Stuart.
Alvarez. Yerden riskli bir pas.
What do you anticipate seeing from him?
Range. Top kaybı Musiala.
A natural finisher. He has everything a good goal scorer needs.
Muslija.
Composure.
Musli'ye baktı değerli izleyenler.
He will certainly need to be tightly marked today.
Geriye doğru.
Crossing possibilities.
Araya Jusvan.
Really important piece of
Range top kaybı. Gol! Paderborn golü attı değerli izleyenler.
And look at the celebrations.
Paderborn golü attı. 1-0 önde Amsterdam'da.
Back underway, and the pressure has been
Bu arada bahsettiğimiz Pierre'ydi değerli izleyenler. O bugün yok.
find a response here.
Timber. Daley Blind. Gravenberch. Tagliafico. Van Axel Donge geriye doğru. Daley Blind. Gravenberch. Açtı oyunu. Timber. Timber'dan pas geldi değerli izleyenler. Rensch. Ihattaren. Rensch orada değerli izleyenler. Muslera. Timber girdi araya. Berghuis. Açtı oyunu. Daley Blind. Yerden Van Axel Donge. Muhammed Daramy. Muhammed Darami'den Tagliafico orta alanda.
Tagliafico.
Alvarez yerden Daramy, Muhammed Daramy.
And scope for this to produce something exciting.
Daramy. Darami'den pas Rensch'e doğru değerli izleyenler. Rensch'den Darami'ye. Daramy aldı baktı. Daramy vuruyor. Direkten döndü. Gol! Berghuis. Ajax golü buluyor dakika 17. Gollü başladı maç. Berghuis Hollanda'da attı golü.
Underway again here on the back of that leveller.
Clement. Berghuis. Tagliafico. Yerden Gravenberch. Van Axel Donge. Bir pas. Tagliafico.
Possibility.
Nico Tagliafico. Gravenberch şut.
Nothing came of that.
Bir pas daha gelir. Van Axel Donge.
Goes down as a wonderful but hang on.
Korner. Mi daha pardon, offside.
Is the decision here.
Daha öncesinde bir offside var. Hood. Kullandı endirekt serbest vuruşu değerli izleyenler. Daley Blind geriye doğru döndü. Gorter.
And possession given away.
Gorter'den pas. Tagliafico yerden. Alvarez.
Daley Blind.
Daley Blind. Dakika 22. Timber. Ihattaren.
Mohamed Ihattaren.
Ihattaren. Attı pasını, isabetli olmadı.
Ajax.
Bugün ilk 11'de değerli izleyenler, onun da ilginç bir olayı oldu. Juventus'tayken Sampdoria'ya kiralık gitti ve orada değerli izleyenler tam 2,5 ay haber alınamadı futbolcudan. Futbolcu takımdan kaçtı.
Hard to deal with crosses like that.
Sonrasında bulundu ve Ajax'a kiralandı değerli izleyenler. Bu da böyle bir hikaye. Öldü sanıldı hatta.
Tagliafico.
Hiçbir şekilde menajeri dahi haber alamıyordu değerli izleyenler. Daley Blind. Ihattaren.
Ihattaren.
Rensch. Rensch. Timber yerden. Kötü bir pas değerli izleyenler.
And the pass was just a little bit off.
Ihattaren'in arkasına taç. Muslera. Van der Werf. İyi yere mi?
Find a teammate.
Hayır, taç. Bir taç daha.
Throw in here.
Bu sefer Ajax kullanacak. Berghuis. Timber.
Berghuis. Ihattaren geriye doğru. Range. Bir ekstra pas. Timber. Timber'dan pas bana Axel Donge. Kafayla. Tagliafico.
Daley Blind.
Daley Blind. Sağ tarafa değerli izleyenler Range. Kafayla. Berghuis tek top.
Berghuis.
Ihateren'in olduğu yere. Ihattaren geliyor.
Maybe they can
Ihattaren baktı. Ihattaren dışarıda. Arka direğe vuruyor değerli izleyenler. Out. Hood. Alvarez. Van Axel Donge. Gravenberch. Tagliafico. Alvarez.
Alvarez.
Blind. Ve bir pozisyon şansı daha.
Ajax controlled the possession, but in terms of creating chances, they've been well below their normal standards.
Timber %74'e %26.
And
Topa sahip olma ancak iki takımın da bir isabet şutu var. İki takımın da isabetli bulduğu ilk şut gol oldu. Ihattaren.
Opportunity to deliver.
Orta.
Well, dealt with that ball comfortably.
Savunma uzaklaştırıyor Jasveren. Clement. Jasveren. Schkelenberg. İzin vermedi.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Tagliafico, Alvarez. Gravenberch. Daley Blind. Gravenberch. Dakika 38 değerli izleyenler. Daley Blind. Berghuis.
Berghuis.
Range. Timber'ın olduğu yere. Timber. Berghuis. Tek toplar. Muhammed Daramy. Muhammed Darami'den Berghuis'e doğru. Berghuis geldi aldı. Berghuis. Berghuis. Berghuis kaleci kurtardı. Gravenberch direkten döndü. Dönen top. Ihattaren bu da kaçtı.
Did what he had to do.
Üstü de pozisyonlar. Daramy. Verdi pasını Ihateren'e doğru. İnanılmaz bir anlaşmazlık.
Throw in it's going to be.
Taç. Direkten dönen top ardından
well, they so nearly took the lead there.
defanstan seken top değerli izleyenler. Ihateren'in vurduğu top. Ihattaren. Timber.
Setting off perhaps a little bit too much here.
Ihattaren. Çok şık bir pas Range'e doğru. Range. Range. İçeride Daramy de var. Daramy! İnanılmaz kurtardı kaleci. İki güzel hareket. 44. dakika.
Well, this is a big moment.
Bunu tekrarını izleyeceğiz işte. Daramy vuruyor, Hood kurtarıyor. Tek eliyle. Mükemmel bir refleks. Berghuis. Orta geldi. Tagliafico arka taraf.
Cleared away.
Daramy. Ihattaren. Ihattaren.
Block.
Topu çekti Ihattaren. Bir daha vuruyor Ihattaren, kaleci Hood.
Well, what a start that was.
İnanılmaz bir maç oldu değerli izleyenler. Ajax geçtiğimiz sezonu şampiyon bitirdi. Bunu tekrardan hatırlatmaya gerek var. Paderborn ise değerli izleyenler. Bu arada korner kullanıldı Gravenberch. Timber kafayla gelir mi, gelmedi. Baskı. Ve faul maçına gibi faul verdi değerli izleyenler.
Geçtiğimiz sezonu Paderborn değerli izleyenler 7. sırada bitirdi 51 puanla. En golcü isimleri Michael'dı değerli izleyenler, 15 golle. Bu arada ilk yarı bitti değerli izleyenler.
So it is, the first half story has been written.
Yine Musiala, daha doğrusu Muslija 7 golle bir diğer skorer isim değerli izleyenler.
And now they get the ball rolling. Crossing possibilities.
Değerli izleyenler, ikinci yarıya Paderborn başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maçta skor eşitliği var. Ajax'ın oyun üstünlüğü var. Tabii ki skorla beraber şut konusunda arttırdı derken bu arada bir kırmızı kart gelir mi? Sarı kart.
Will the referee let the matter rest there? Well, deemed to have been
Marco Schuster değerli izleyenler sarı kartı gördü. Daley Blind. Gravenberch. Alvarez yerden.
Here's Berghuis.
Berghuis. Muhammed Daramy. Gravenberch tek top. Van Axel Donge. Van Axel Donge kaleci Huth. Ters ayakla vurdu Van Axel Donge. Berghuis. Van Axel Donge. Orta gelir mi geldi? Gravenberch direkten döndü. Yine direkten döndü. Üçüncü kez direkten dönüyor. Şarbani. Tagliafico yerden Berghuis. Tek toplar. Berghuis'in olduğu yere kaleci Huth. İki güzel hareket. Gravenberch kullandı. Berghuis açtı oyunu. Muhammed Daramy girdi araya. Timber. Çok kötü vuruyor değerli izleyenler. Out.
Well, just take a look at the stats. They've certainly been creating opportunities, but they just haven't been clinical enough in front of goal. Some of their finishing has been really poor. That has to improve at some point in this game.
Alvarez. Berghuis. Ihattaren. Daramy. Çıkarttı o topu. Berghuis. Range. Range geldi. Orta. Korner değerli izleyenler. Berghuis iyi bir orta gelir mi geldi? Ihattaren arka tarafa. Alvarez çok kötü bir pas ve kontratak şansı. Muslija. Muslija. Muslija Range. İyi bir müdahale. Top Clement'te kaldı değerli izleyenler. Clement. Clement. Nijeryalı Collins aldı topu. Clement. Collins. Araya girdi Berghuis ve karşı atak şansı Ajax adına. Ihattaren geliyor. Ajax geliyor. Ihattaren. Verdi pasını Ihattaren, çok kötü.
But it came to nothing in the end.
Baskı var. Range ve korner değerli izleyenler.
A corner kick it'll be.
Antony oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Antony giriyor, Yaderen çıkıyor. Paderborn'da da bir değişiklik var mı? Ona bakacağız. Berghuis orta geldi.
Trying to pick out a team.
Tagliafico da vurabilir, vuramadı.
To get it away.
Sharbi Talmater girdi oyuna değerli izleyenler. Muslia yerine Jasman.
Sabini.
Araya doğru bir top gelirse büyük tehlike olur. Onun farkında ayak savunması ve oraya top geldi Collins. Tek top Blind.
Astute piece of defending.
Alvarez kaleci.
Well, he was being pressed, but did his job.
Gorter. Blind. Gorter. Timber. Gorter. Riskli bir pas. Alvarez. Gravenberch. Van Axel Donge. Van Axel Donge. Yine aldı rakibinin yanına. Van Axel Donge. Muhammed Daramy. Araya doğru atar mı? Attı Antony'nin olduğu yere. Antony. Antony! O kadar usta bir isim ki. Brezilyalı hücumcular her zaman ustadır fakat bazı oyuncular çok özeldir. Antony onlardan bir tanesi. Dar alana inanılmaz vurdu. Ajax öne geçiyor değerli izleyenler. İşte burada Daramy. Araya doğru bir top Danimarkalı'dan.
Which way ball, but you do have to ask questions of the keeper.
Antony ayağının dışıyla kapattığı köşeye kalecinin.
Here. You can't be beaten at your near post like that.
Dakika 67, 2-1 önde.
So on with the match. 2-1 is the scoreline.
Daramy.
What's going to happen next?
Clement. Schallenberg, Thalheimer. Thalheimer verdi pasını değerli izleyenler Clement.
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
Baskı var. Schallenberg.
Sabini.
Sharbi.
Get in behind them.
Plate. Şut! Kaleci kurtardı.
By a tiny margin.
İnanılmaz bir mücadele, inanılmaz bir pozisyon. Kaleci Gorter.
There, he made such good contact with the ball.
Tagliafico bu arada Gorter'e değmemiş. Ben de zannettim. Gravenberch bu arada. Timber büyük hata. Gravenberch yine büyük hata. Şut direkten döndü. Bu sefer de Paderborn adına şanssızlık. Berghuis. Berghuis. Kendi gidiyor Berghuis. Ajax geliyor. Berghuis yerden. Orta gelir mi? O da olmadı. Antony.
Takes command.
Çok ilginç bir pozisyon. Korner. Klaassen ve Rager giriyor oyuna değerli izleyenler. Gravenberch ve Berghuis oyundan çıkıyor. Klaassen de Mapen maçının yıldızıydı değerli izleyenler.
Opportunity for
Tekrardan hatırlatalım.
Ve işte o oyuncu değişiklikleri şimdi gerçekleşti. Anthony.
Going short.
Daramy. Muhammed Daramy çok şık bir çalım. Daramy orta gelmedi. Collins. Blind orada değerli izleyenler. Bu arada inanılmaz bir kontratak şansı. Clement geliyor. Paderborn geliyor. Dakika 76. Clement. Clement.
Possibilities inside the box. It is to be a throw-in.
Taç. Bu arada çok güzel bir pas. Range.
And Ajax with the ball once more.
Alvarez. Şimdi çıkıyor oradan Klaassen. Danny Klaassen. Uzun bir pas değerli izleyenler. Van Axel Donge'ye doğru. Van Axel Donge. Şık bir çalım. Van Axel Donge. Van Axel Donge.
Tremendous block.
İnanılmaz oynattı orada rakiplerini. Hood. Rastgele bir vuruş. Van Axel Donge çıkartmadı fakat büyük bir tehlikeye dönüşebilir.
Deserve to be in front. They need to see this they're getting from these fans.
Tagliafico tam zamanında orada. Alvarez. Yerden Rager.
Atmosphere is electric.
Daramy. Rager.
You need your defender to take charge.
Araya doğru.
Racing forward, trying to catch them out.
Havadan. Range. Araya girdi değerli izleyenler.
To win back possession.
Gorter. Range. Alvarez yerden. Muhammed Daramy. Muhammed Daramy. Daramy baktı. Daramy vuruyor dışarıda.
What? He didn't miss.
Muhammed Daramy. Kopenhag altyapılı değerli izleyenler. Danimarka U21 milli takımında da forma giyiyor. Ajax'ta da bu sezon geldi değerli izleyenler. Ocak ayında yanlış hatırlamıyorsam.
The final 5 minutes.
İyi bir transfer diyebiliriz. Schallenberg.
Well, time is against them.
Clement. Thalenberg. Clement vurabilir.
Able to skip.
Clement kaleci kurtardı. Korner. Son 3 dakikanın hatta 2 dakikanın içindeyiz. Gözler artık yavaş yavaş da 4.
To grab an equaliser.
hakeme bakıyor.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Bir değişiklik daha. Adem'i girdi oyuna Clement yerine. Bu arada kafa savunma. Uzaklaştırdı savunma. Justvan.
Promising possession.
Üst üste müdahaleler savunmadan bir müdahale daha. Alvarez. Tek toplar. Rager. Antony'ye gelmedi. Taylor. Van Demer.
Schuster.
Schuster. Jutval. Ademi.
Ademi.
Şernbi.
Reading it
Range ve oradan çıkıyor şimdi Ajax. Antony ile geliyor Ajax.
about added time.
Antony.
2 minutes
Antony. Bambaşka bir isim Antony.
possibility.
Antony. Antony.
Oh, he saved it well.
Ters ayakla denedi bu sefer şansını. 90 artı 2'nin içindeyiz bu arada. Klaassen. Ve maç bitiyor değerli izleyenler. Çok güzel bir maç oldu. Ajax 2, Paderborn 1. Antony'nin inanılmaz oyunu bu maçı kazandırdı diyebiliriz değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.